Merhaba arkadaşlar, 17 Nisan 2021 saat sabah 10'u 24 geçe sizlere bir Chiliz videosu derliyorum. Videoya başlamadan önce standartları belirtmem gerekiyor. Video içerisinde söylediğim, belirttiğim her şey benim kendi grafik analizim, kendi haber takibim neticesinde oluşturduğum yorumlarımdır. Herhangi birisi asla yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi grafik analizini, kendi haber takibini yaparak kendisi için en verimli sonuca, en verimli neticeye ulaşacaktır diyerek Chiliz hakkında konuşmaya başlıyorum. Chiliz hakkında arkadaşlar doğrudan grafiğine geçmeden önce şöyle Telegram, Twitter adresi üzerinden ilgimi çok çeken, hoşuma çok giden bir haberden bahsedeceğim. Tabii ki bu yaptığı bir proje ortaklığından ziyade Rakuten'den bahsetmeyeceğim. Yani bundan ziyade beni heyecanlandıran şey şu oldu. İlk defa yani gladyatör dönemlerine dönüldü diyebiliriz. Tamam, önceden de halkın istediği kişiler bir nevi dövüştürülmeye çaba gösteriyordu. Sonuçta izlenmesi gerekiyor ama şu an bildiğiniz tokenlar üzerinden yapılan bir oylamayla MMA yani UFC dövüşleri artık toparlanmaya başladı ve yani kimin kimle dövüşeceğini bildiğiniz bundan Roma dönemindeki gladyatör savaşlarını günümüze Chiliz yine aynı mantıkta getirmiş oldu. Yani enteresan. Gerçekten beni biraz heyecanlandırdı, biraz hoşuma gitti. Trabzon'u açmışken hızlı bir şekilde şuna değinip geçmek istiyorum. Trabzonspor ve Galatasaray token arkadaşlar normalde Paribu ve Chiliz üzerinden ve Socios üzerinden alım satımı yapılırken şimdi Okex borsasında da açıldı. Okex borsasında hatta bununla ilgili bir kampanya da var. iPhone 12 kazanma şansı sunuyorlar bizlere 100 dolarlık bu GAL ve TRA token transferi gerçekleştirdiğimizde. Ama konunun esas noktası tabii ki bu değil. Konunun o zaman nokta bu değilse neden bundan değindin Yılmaz? Şu sebepten değindim arkadaşlar. GAL token ve TRA alımları Chiliz'in fiyatlanmasında destek gösteriyor bizlere. O sebeple bu birimlerin farklı borsalara açılması da elbette ki güzeldir. Şimdi burada gördüğünüz gibi zaten her şey hazır. Şimdi ekrana baktığımızda arkadaşlar 15 Nisan'daki günlük hacimle 17 Nisan'da yani günümüzde ulaştığımız günlük hacim arasındaki 4 katlık farkı rahatlıkla görebilirsiniz. 15 Nisan'da fiyat 0.49 iken günümüzde 0.62'lerde geziyor. Bunların şu an daha fazla yeri yok ekranımızda. Ekrana baktığımızda sizlere söylemem gereken, sizlerin bilmesi gereken esas nokta nedir? Öncelikle onu söyleyeyim.
Eski yükseliş trendine baktığımız zaman arkadaşlar bir kanal oluşumunu görüyoruz. Destek noktası oluşumunu görüyoruz. Normalde tabii ki bu bir direnç noktasıydı. Daha önce birkaç kez kırmayı denedi, kıramadı ve bunu bir kez kırmayı başardı. Bu başarısının hemen üzerinden artık direnç noktası olan bu kanal artık destek noktasına dönüştü arkadaşlar ve bir ileri noktasındaki yeni kanala atılım sağladı. Bu kanalda nedir? 0.68 ile 0.72 bandıdır. Şu an için bu bandın bir önemi var mı? Elbette ki var ama bizim esas önemsememiz gereken band 0.58 ile 0.60 arasındaki banttır arkadaşlar. Bu bandın önemi şudur. Gördüğünüz gibi bir kez bandın dışına çıktığında 0.68 bandına temas etmiş, kıramamış, tekrar buralara kadar gerilemiş. Tekrar denemiş, yine kıramamış. Bir kez kırdığı zaman 0.83'lere kadar yükselmiş Chiliz. Ve bu yükselişi sonlandığında, yani hiçbir birim sonsuza kadar yükselmez ki şuradan hemen dipten aldığımızda Chiliz'in tek seferde %63,5'luk bir yükseliş sergilediğini görmek mümkün. Bizler için burada esas önemli olan nokta nedir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada artık bir alım satım noktası gerçekleşti. Yani şimdi peki Yılmaz şunu mu diyorsun? Yani 0.68'i tek seferde yine geçemeyecek mi? Bunu zamanı geldiğinde hacim takibi yaparak öğrenebiliriz ancak arkadaşlar. Ama kuvvetle muhtemel olan şey bu aralıkta en azından bir kez gidip gelmesidir. Peki buna bakarak, buna istinaden ben 0.68'de bir satış işlemi gerçekleştirecek miyim? Evet. Elimdeki bakiyenin %50'sini, yalnızca %50'sini, yani elimde 100 adet Chiliz varsa 0.68'e geldiğinde emin olun ki ben bu 100 adedin 50 adedini satışa çıkarmış olacağım. Neden sadece %50? Eğer ki buradan tekrar aşağıya sekmezse yukarı doğru bir kırılım gerçekleştirdiğinde yine bir alım işlemi gerçekleştirebileyim. Trenden kopmayayım. Genel mantık budur. Ama yok, aşağı doğru sekerse 0.68'den sattığım 50 adedi daha aşağılardan 0.60'lardan 0.61'lerden belki 55 belki 60 adet olarak tekrar bakiyeme katabilirim. Yani cüzdanıma, sepetime, wallet'ıma katabilirim diye düşünüyorum. En mantıklısı, en makulü benim için bu seviyeye gelindiğinde %50'sinin tekrar satılmış olmasıdır arkadaşlar. Tabii ki bu şahsi düşüncemdir. Piyasanın geneline bakıldığında, yani Chiliz grafiğinin geneline bakıldığında maksimum ulaştığı seviyenin 0.94 dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve şurada bir çanak formasyonu oluşturmuş artık Chiliz. Bu tabii ki Hani şu şekilde kapatmak zorunda diye bir kaide yok. Yani bir gün sonra da iki gün sonra da bu seviyeyi aşabilir. Bu sadece hacim takibiyle elde edilebilecek bir bilgi arkadaşlar. Eğer ki Chiliz'e bir bakiye akışı sağlanıyorsa, para akışı sağlanıyorsa bu Chiliz'in yükseleceği anlamına gelir. Peki bu çanağı kırdığı zaman hangi seviyelere çıkacak? Gördüğünüz gibi benim gösterdiğim nokta 1.51 dolar seviyesi arkadaşlar. Ama geçmiş videolarımda da bahsettiğim gibi yani kanalımda sık sık Ripple ve Chiliz hakkında içerikler oluşturuyorum ki genel ağırlık aslında Ripple ağırlık esasında Ripple üzerinde odaklanmıştır. Ama ben Chiliz'in 1.25 aralığında 1.30-1.25 civarlarından tekrar bir aşağı sekeceğini, aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bu yalnızca bir düşüncedir. Yani grafiğe bakarak söyleyebileceğim bir şey asla değildir. Benim tahmini atadığım psikolojik direnç noktası 1.20-1.25 aralığındadır. Yani şuradan hemen bir şey alalım. Aşağı yukarı şu civarlarda bir tekrar aşağı yönlü hiç değilse 1.05 1.08 civarlarına tekrar bir gerileyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki bu söylediğim şey de gerçek olursa zaten bize de ne kadar? Yine %15'lik bir kar fırsatı verecektir. Yani 100 liramız burada 200 mü oldu? Tekrar aşağı indiğinde, yani burada satıp tekrar aşağıdan aldığımızda ne olacak? 230 lira olacak. Bunlar güzel şeyler. Chiliz'e şu an girilir mi Yılmaz? Chiliz'e şu an girilir arkadaşlar. Chiliz'de korkmanız gereken tek nokta şudur. Bu bandın aşağısına kırarsa eğer 0.57'nin altına kırarsa muhtemel olarak 0.48'e kadar gerileyecektir. Bu da yani varsayalım ki kırdı, cidden 0.56'ya kadar düştü. Gelebileceği noktalar arkadaşlar aşağı yukarı %20'lik bir avantaj sağlar bizlere. Doğrudan 0.48'e alsak %15 daha aşağıdan toplama şansına erişiriz. Peki bunun olacağını düşünüyor musun diye sorarsanız düşünmüyorum. Chiliz ne kadar süre sonra bu 0.90'ı aşar diye soracak olursanız da şu an arkadaşlar genel piyasaya inanılmaz bir hacim girişi var ve bu inanılmaz hacim girişini piyasanın devleri önce bir sünger gibi emiyor. Bu birimler alacaklarını aldıklarından sonra daha küçük birimlere para akışı sağlanabilir. Ama öncelikle Chiliz gibi büyük firmaların, Chiliz gibi piyasada artık yer edilmiş birimlerin kısa bir süre içerisinde, ki ben bunu geçtiğimiz videoda da söylemiştim, ay sonuna kalmadan yani Nisan'ı bitirmeden Bu seviyelere geleceğini söylemiştim. En geç, en ölü formu da Mayıs sonu diye belirtirdim genelde ki zaten Nisan sonuna da kaldı 2 hafta. Şu an alım işlemi gerçekleştirecek bir insanın potansiyel olarak Nisan sonunda elde edebileceği Chiliz'den kar %90.73'tür arkadaşlar. Bunun da gayet verimli olduğunu düşünüyorum. Benim Chiliz hakkında söylemek istediklerim bu video için hiç değilse bu kadar. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlı iyi bir gün diliyorum. <laughs> Hoşça kalın.